Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bu dağdaki tüm slotları keseceğim. Böyle bir e, yeni içerik yapmak istedim. Yeni bir seri. Bu da niye bu kadar uzak çıktı bilmiyorum ama her neyse, zaten bunlar şey değil ama çok önemli yaratıklar değil ama yine de buradan başlayalım. Arkadaşlar D T C Mirage ile Raptor atıyor ama benim levelime tabii ki de atmaz. Çok da güzel coin satar bu slot. Benim levelime atmaz. seksen level char'lara, seksen bir level char'lara e, Raptor, Mirage dropları var. Güzel de coin satıyor. Şimdi geldik Iron Claw'a. Iron Claw çok fazla çöp atar. E, belli bir levele. Bana pek atacağını zannetmiyorum. E, Dome Soldier'lar şey atar. Shard, Base. Ya zamanda shard atıyordu da şimdi atıyor mu bilmiyorum. Ama zamanda atıyordu. Hani kestiğim yaratıklarında ne drop attığını söylüyorum. Ee, bu şekilde slotlara döneceğim. Keseceğiz. Şimdi zamanda Dome Soldier'lar shard atardı. Eskiden dönerlerdi. Ya malum çok zor bir mob. Çok uğraştıran bir mob. Yani item atmaması biraz sıkıntı tabi. Yani kimse görev dışında Dome Soldier kesmiyor. Çok lanet bir yaratık. Zaten J R'lerde bu lanetliğini bize gösteriyor. En nefret ettiğim mobdur oyundaki. Yine de kesmek istedim. Beni uğraştırdı biraz ama yapacak bir şey yok. Şu para eder, bunlar para eder bu görev itemleri. Şu Death Wizard'da keselim. Sonra yolumuza devam edelim. Bir şey daha kesmeyeceğim. Dome Soldier turu daha yapmayacağım. Sadece şunları keseceğim. Sonra Gargoyle geçeceğim. Bunlar da biliyorsunuz çöp atıyor. Öncesinde çok daha iyi atardı biz döne, döndüğümüz zamanlar. Şimdi zaten e, atmadığı için Geni farmı da yok burada. Gargoyle'i keselim. Gargoyle M D B satar. E, seksen level altına da X P atar. E, bir çok kişi almıştır. Ben daha şahit olamadım ama.
Alan insanlar var. Bize M D atsa da yetiyor ya. Çok sorun değil. otuz üç yemekte biraz zorluk çekiyoruz. Çok otuz üç yemiyor bu moblar. Malum iç içe gezdikleri için otuz üç yemiyorlar. Bu da mobun zor düşmesine neden oluyor. Her neyse, biz de item olduğu için çok zorlanmıyoruz. Şöyle zehir yemeden keselim diyecektim. Zehirimizi yedik. Her neyse. Arkadaşlar bu slot çöp atıyor. Bus atıyor. Ya malum levelimiz fazla olduğu için alamayacağız ama bu tarz itemler atıyor. Şu yaratıkları hiç kesmeyeceğim. Zamanında çok fazla coin satardı. Onun da drop'unu kapattılar. Ee, birkaç kişi zamanında döndüğü için. Bu mavi yaratık bütün X itemleri atar. Ee, nasıl diyeyim? X-Mirage bile atıyor. Evil slot'u X-Mirage hariç tüm e, hak class itemleri atar. Ama bu mavi yaratık bütün X itemleri atıyor. Hatta bazen e, adamlar geliyor, sadece mavi yaratığı bekleyip kesiyor. Çok da güzel coins'i var. Evil Wizard da aynı şekilde çok güzel coins atar. E, daha çok Raptor atar bu slot. Hatta e, en fazla Raptor atan slot Evil Wizard. O yüzden yeni server açıldı mı en değerli server, e, e, en değerli, özür dileyerek düzeltiyorum. En değerli slot Evil Wizard oluyor. Raptor'un çok fazla değeri olduğu için. Buradan da şu ilerideki büyük Evil Wizard'a geçeceğim. O da Best Boost atıyor. X item attığına şahit olmadım. Şunu da keselim. Bakalım bir şey alacak mıyız? Alamadık. Sıkıntı yok. Şu büyük yaratığı keselim. Belki ondan boost bes alırız. Sonra Titanlara geçeceğim. Titanlar e, Raptor, Boost Best itemleri atıyor. Zaten insanlar daha çok burada X kasmaya geliyor. E, bu slotun F P drop'u da çok iyi. Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Ama gerçekten çok sağlam vuruyorlar. Golem ailesi malum. Ölmeden tamamlarsak çok tatlı olur. Şöyle biraz uzaktan vuruyorum. Gerçekten çok korktuğum bir mob.
Ve zaten Titanların en büyük olanı bu şey, golemlerin. Artı üç F P atıyor çok fazla. Bu satıyor, B satıyor. Raptor drop'u var, Shard drop'u var. Zamanında D S kestiğimde Shard drop'unu almıştım. Ee, çok özür dileyerek bu sattığını şüpheliyim şu an. Bu satmıyor da olabilir. Ama çok fazla bes atıyor. Biraz zor düşüyor ama keseceğiz. Malum ee, rezidans olayı var bunlarda. Ice daha fazla yiyor. Ya en fazla Lightning yer zaten biliyorsunuz. Sonra Ice yer, en sonunda zaten Flame kalıyor. Normalde Flame'in hasarı daha fazladır. Her neyse yine de kesiyoruz. Kesmeye çalışıyoruz. Ölmeden kesersek çok daha tatlı olacak. Çok güzel X P var. Şunu da tekleyelim. Dediğim gibi F P attı. Şu arkadaki kutuyu da o kadar kesmiş alalım. Artı bir attı. Ben artı üç atıyor diye biliyordum. Neyse on K'ya ayarlı olduğu için o küpeyi almadı. Artı bir attı. Bunu zaten basmam. Ee, daha çok artı üç Rogue'ye F P attığı zamanlar basıyordum. Mesela Bora dönerken falan. Diğer türlü e, bunu basmak zaten mantıksız. Her neyse D K'ya geldik. Şunu Ice'dim çünkü çok fazla sıkıntı. Keselim hemen şu mobları. Ee, bu slot çok fazla flame damage yer. Ice damage'i hiç denilecek kadar az yiyor. Ee, malum bizde de flame ringler üç olduğu için bu biraz daha rahat keseceğiz. yirmi tane mob kesmek çok zor. Anca üç kişi olmanız lazım kesmek için. Diğer türlü kesmeniz mümkün değil diyebilirim. Çünkü moblar bir yerden sonra kaçıyor. Böyle bir sıkıntı var. Ben yine de elimden geldiğince hepsini kesmeye çalışacağım. Evet, moblar kaçtı. Bu slot çok fazla boost base, bir de Raptor ata, daha çok boost base drop'u fazla. Ha, bakın yani <laughs> vurmama rağmen kaçıyor. Her neyse bu slotta kesip zaten videomuzu bitireceğiz. Yani dibimdeki yaratık bile kaçıyorsa respawn olayı gerçekten çok saçma. Neyse her neyse. Slotumuzu keselim.
Slotu kötü bir şekilde kesmiyoruz ama defans olayı çok fazla bu şeylerde, moblarda. Anca mageler iyi kesiyor. Bakalım drop atacak mı? Belki Raptor falan alırız. Her neyse. Arkadaşlar bu şekilde seri yapmayı düşünüyorum. Bir dahaki sefere buz, çöl, troll kısmını da kesmeyi düşünüyorum. Ee, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani fikrinizi. Ee, bu seriye devam edip etmeyeceğimi. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.